Nerede kaldı babam?
Ay ne bu böyle ya? Ne oluyor yine?
Grandpa. Bak bir şey biliyorsun da bize söylemiyorsan eğer yemin ederim çok pis küserim sana.
Ne bileyim de söylemeyeceğim ya. Olur mu öyle şey? Ben size şimdiye kadar hiç yalan konuştum mu? Siz ne bilirseniz ben de o kadar bileyim.
Ay yok ben dayanamayacağım. Arayacağım vallahi abime.
Selamünaleyküm.
Baba ne oluyor? Seni arıyoruz açmıyorsun. Annemi arıyoruz telefonu kapalı.
Sakin olun kızlar. Geçin oturun anlatacağım.
Kesin, kesin kötü bir şey oldu değil mi? Baba annem nerede biliyor musun?
Baba bir şey oldu. Ay, anneme bir şey oldu. Sen hepimiz o yüzden buraya topladın değil mi?
Kızlar. Anneniz bu sabah ameliyat oldu.
Ne? Ameliyat mı oldu?
Mümkün değil. Mümkün değil. Benim annemin ameliyatı 10 gün sonraydı. Mümkün bize öyle dedi.
Size öyle dedi ama bu sabah oldu.
Yaşıyor mu? Baba bir şey söyle, annem yaşıyor mu?
Kızım bir sakin ol. Yaşıyor.
Durumu nasıl?
İyi, ameliyatı çok iyi geçmiş. Beynindeki tümörü almışlar.
Allah'ım Allah'ım çok şükür. Annem ölmeyecek. Dede, dede duydun mu? Babaanne, annem ölmeyecekmiş. <laughs> Yaşayacak, annem yaşayacak.
Nerede annem peki? Hangi hastanede? Biz hemen gidelim yanına.
Kızım burada değil, İstanbul'da.
Nasıl ya? Baba sen bunu bile bile nasıl izin verdin annemin tek başına ameliyata girmesine?
Kızım yalnız değil, Nahide ablanızla halanız yanında.
Ne? Ulan onlar hani gezmeye gittiydi?
Baba özür dilerim. Biz sizi telaşlandırmak istemedik.
Ah oğlum, bize de bir haber vereydin.
Baba, ben annemi görmek istiyorum.
Ben de.
Baba, ilk uçağa bilet alır mısın bize?
Alırım tabii kızım. Siz eşyalarınızı toplayın.
Hadi hadi koş.
Çok heyecanlandım ben. Nerede kaldılar bacanak ya?
Tamam oğlum gelirler şimdi ya, az sabret.
Ah, vallahi geliyor. Meşaleleri yak, meşaleleri. Meşaleleri yak. Bir.
Yak.
Oh. Yaktım. Kuzey'in kızları, canımızın canları. Yallah yallah. Kuzey'in kızları, canımızın canları. Kuzey'in kızları, canımızın canları. Oley! Oley! Oley!
Ya siz deli misiniz?
Legolas'ım, bütün bu hazırlıklar bizim için mi?
Nasıl ama? Sağlam prodüksiyon değil mi?
Ay Osman bastıra bastıra bu fotoğrafımı mı bastırdın? Ne kadar vizyonsuzsun ya.
Ne var aşkım ya? Ne güzel kenafir kenafir bakıyorsun işte.
Oldu da bitti maşallah mı? Allah aşkına Osman, annem sünnet olmadı. Önemli bir beyin ameliyatı geçirdi. Bilmem farkında mısın?
Bu arada Şule abla nerede ya?
Annem gelmedi. İstanbul'da yaşayacak artık. Yani orada biraz toparlanıp işinin başına geçecekmiş.
Yapma be. Ben seviyordum Şule ablayı ya. İyi anlaşıyorduk.
Legolas'ım.
Heh, Minişim.
İstanbul'a beni görmeye gelirsin değil mi?
Nasıl? İstanbul nereden çıktı şimdi Minişim?
Gökçe ben yapamayacağım, sen söyle.
Ben hiç yapamayacağım. Abla sen söyle.
Bir dakika, bir dakika ya. Ne oluyor? Tamam söyleyin hadi.
Bundan sonra biz İstanbul'da annemizle yaşamaya karar verdik. Size de son bir veda edelim dedik.
Ne?
Ne?
Doğru duydunuz yani. Artık Ordu'da yaşamayacağız.
Ya tamam şimdi siz bizi düşünmüyorsunuz anladık da Kuzey abi demiş düşünmüyorsunuz. O ne yapacak sizin yokluğunuzda?
Ya babamın bize ihtiyacı yok ki artık. Onun mavişi var zaten. Hem annem de orada yapayalnız. Biz onu bırakamayız.
Minişim, gidecek misin gerçekten?
Bu kadar kolay mı ya böyle çekip gitmek? Ha? Bize ne olacak?
Saçmalama Osman. Tabii ki de kolay değil. Ya bu kararı vermek bizim için de çok zor oldu ama mecburuz, yapacak başka bir şey yok.
Tamam ya. Madem öyle, sen nereye ben oraya ola.
Vallahi bilemiyorum ya. Şimdi İstanbul büyük şehir. Hiç de bilmediğimiz yer. Trafiği falan da kalabalık oluyordur oranın.
Öyle mi Osman? Tamam. Yani sen bilirsin. Gelmek istemiyorsan seni zorlayacak değilim. Her şey burada bitti.
Aa, tamam çocuklar, kavga etmeyin artık. Biz hiçbir yere gitmiyoruz, buradayız.
Hem ben seni bırakıp bir yere gider miyim Legolas'ım? Hem unuttun mu? Biz Kuzey'in kızlarıyız.
Kuzey babamız, ordu evimiz.
Ordu evimiz.
Kuzey babamız, ordu evimiz.
Kuzey!